Adamın biri acı çekiyor.
Saddam ülkesinin tek hakimiydi. Kaddafi de öyleydi. Zeynel Abidin Bin Ali de öyleydi. Zeynel Abidin Bin Ali itaat ettiriyordu ama bizimkisi itaat et, rahat et diyor. Sayın milletvekilleri, dünyayı itaat edenler değil, itiraz edenler değiştirir. C H P'de de tuzu kuru olanlar var. Sadece A K P'de mi? Mesela C H P'de tuzu kuru olanlar da Çankaya, Bakırköy, Beşiktaş, Kadıköy, Şişli, buraları aldı mı onlara yetiyor. Nevşehir onu ilgilendirmiyor. Erzurum onu ilgilendirmiyor. Şanlıurfa onu ilgilendirmiyor. Mutlu azınlıklar var burada, mutlu azınlıklar. Sığınmışlar üç beş tane belediyeye. üç beş belediye. üç beş belediye onların oldu mu yetiyor. Şanlıurfa ne olacak? Kastamonu ne olacak? Nevşehir ne olacak? Rize ne olacak? Soran arayan yok. O C H P içindeki mutlu azınlıklar da aynı A K P gibi durumdan memnun. Ben durumdan memnun değilim. Onun için itaat etmiyorum. Bu partide partinin durumundan memnun olan ve itaat edenler var. Bir de memnun olmayıp itiraz edenler var. Ben memnun değilim ve itiraz ediyorum, itiraz.